Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Bugünkü konumuzun adı benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Evet, benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? 3 tane hediye paketimiz var arkadaşlar. Koyu pembe, açık pembe ve şöyle gri ya da yaldızlı diyeyim bir hediye paketimiz var. Bu hediye paketlerinden bir tanesini seçin. Açılıma hemen başlayalım diyorum. Evet. Benimle ilgili ne düşünüyor? Ne hissediyor? Ben seçtiğinizi varsayıyorum. Ve şu açık pembe ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor dedik. Bakalım. Şimdi mutlu bir birliktelik sona ermiş. Fakat hayatınıza yeni birisi girdiğiyle ilgili bir korkusu var. Onun hayatına yeni biri girdi diyor. Onun hayatına yeni biri girdi diyor. Ve bundan çok korkuyor. Şu anda kafasında bir takım ikilemler var. Bunları çözmeye uğraşıyor. Ama bir şeylerin yıkıldığında farkında. Sizinle ilgili düşünüyor arkadaşlar. Ama korku dolu bir düşünce bu. Hayatınıza yeni biri girdiğini düşünüyor. Peki bakalım. Yani aslında bu ilişkiyi bu hale getirmeyebilirdim. Toparlayabilirdim, bir şeyler yapabilirdim. Ama sanki çok da böyle istekli davranmadım. Çok da böyle doğru kararlar almadım. Dolayısıyla da şimdi şu anki durumda bunu yaşıyorum diyor arkadaşlar. Şu anda herhangi bir size karşı iletişim ya da haberleşme ya da sizi görme yönünde bir atılımı yok. Çünkü şu anda bir sessizlik hakim onda. Sessizlik hakim ama için içini yiyor kıskançlıktan ve korkudan için içini yiyor. Mücadele edip etmemekle ilgili bir kararsızlığı var.
Kararsızlığı var arkadaşlar. Ama bu hani mücadele intikam amaçlı değil, onu da söyleyeyim size. Fakat ne yaparsa yapsın sanki zafere ulaşmayacakmış şeklinde kafasında bir düşünce tarzı var arkadaşlar. Sizin onu artık tamamen hayatınızdan çıkardığınızı, başka birini bulduğunuzu ve bununla ilgili mücadele edemeyeceğini, mücadele etmek istediğini ama bunu kesinlikle hani intikam amaçlı olmadığını ve mücadele etse de sanki bunu kazanamayacağını düşünüyor kendisi. Evet. Aslında amacına ulaşmak için biraz hani gayret etse belki de bir şeyleri toparlayabilecek. Bir şeyleri toparlayabilecek. Ama şu anda hayatının bir dönüm noktasında arkadaşlar. Ve biraz hani dönüm noktasında, karar aşamasında. Biraz aslında çaba gösterse hedefine, yani istediği şu mücadele sonucunda zafer kazanma olayına, zafer de demeyelim de bu artık sizi kazanma olayında sanki biraz hani başarılı olacak gibi. Ama belirsizlikler var kafasında, böyle döndürüp durduğu bir takım belirsizlikler var. Netlik kazanamamış. Hani gerçekten hayatınıza birisini aldınız mı, almadınız mı? Bunun böyle için içini yok. Yani elmanın kurdu gibi onu kemiriyor arkadaşlar. Ve karamsarlık var ve korku var ve huzursuzluk var. Yani bu duygular içinde böyle mücadele etmeye çalışıyor ve kendini güvende hissetmiyor arkadaşlar. Hani sizi kaybettiğini düşündüğü için kendini pek de güvende hissetmiyor. Acaba diyor bu gelip geçici bir durum mu, yoksa hani kısa vadeli bir durum mu, yoksa hani tamamen artık her şey bitti mi diyor. Evet. Öf. Yani sizin hareketleriniz, hal tavırlarınız o kadar değişmiş ki sanki yenilenmişsiniz, sanki yeniden doğmuş gibisiniz. Bunun farkında ve bunu fark ettiği için de korkuları iyice had safhaya ulaşmış. Sizinle ilgili bunları düşünüyor, bunları hissediyor arkadaşlar. Evet, kendisi çok huzursuz. Şu anda hani gerçekten pek de iç açıcı bir durumu yok. Bir kararsızlık var ama bir de böyle umutsuzluk var. Yani kararsızlığın dışında bir de umutsuzluk var. Hani bu saatten sonra mücadele etse <clears throat> ben bunu kazanabilir miyim diyor. Evet arkadaşlar. Bu pembe paketimiz, açık pembe paketimiz bu şekildeydi. Hediye paketimiz. Bakalım şimdi şöyle bir Yaldızlı gri renkte bir hediye paketimiz var. Bakalım bize neler söyleyecek. Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? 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 Şimdi kafasında bir evlilik planı var. Bir araya gelme, evlenme. Ama bunun için hani sanki kendisi bir şey yapmasın, her şey ayağına gelsin, her şey oldu bittiye gelsin. O pek mücadele etmesin, herhangi bir şey yapmasın istiyor. Fakat şimdi şöyle bir şey var, sizin sevginizden de biraz şüpheye düşmüş artık. Bir şüphe var içinde. O, korku var, şüphe var. Ama mücadeleyi bırakmayacak. Mücadeleyi bırakmayacak. Bunda kararlı. Onu da söyleyeyim size. Şimdi belki de siz terk ettiniz onu arkadaşlar. Fakat evet. Bir takım yalanlar söylemiş. Sizi kandırmaya yönelik <clears throat> bir takım hareketler yapmış. Sesim <laughs> gidiyor geliyor. <laughs> Ne oluyor sesime? Evet, sizi aldatmaya yönelik bir takım hareketler yapmış. Arkanızdan bir takım işler çevirmiş. Yalanlar söylemiş. Maske takmış. Gerçek yüzünü göstermemiş. Ama şimdi ayaklar suya ermiş. Artık bir şeylerin farkına varmaya başlamış. Hani o devran öyle sürecek gidecek zannediyormuş ama artık o devran öyle sürmemiş. Evet. Şimdi şöyle de bir şey var yani arkadaşlar. Eğer yani şurada da gördüğüm üzere sanki siz onu bırakmışsınız gibi sizden intikam da almak istiyor. Ya da bu olayı intikam amaçlı yaptığınızı düşünüyor. Hani ondan intikam almak için yaptığınızı düşünüyor. Yani ayrılığınızın bir intikam olduğunu düşünüyor. Evet. Sizinle bir aile, bir yuva kurmak istiyor ama onu reddetmenizi istemiyor arkadaşlar. Onu kabul etmenizi istiyor. Peki bu şekilde mi devam edecek de ondan mı istiyorsun? Onu soralım. Yani bu yalanlar devam edecek mi yoksa değişim var mı?
Bu ikiyüzlülük devam edecek mi yoksa bir değişim var mı? Çok yara almış. Çok karar <laughs> almış. Evet, adaletsizlik sona erecek arkadaşlar. Bir değişim var, merak etmeyin. Şimdi devam ediyorum. Hani eskisi gibi gelmeyecek, onu söyleyeyim size. Ama gelecek. Ama gelecek ve hatta çok hızlı bir şekilde bir geliş olacak. Sizi kaybetmek istemiyor bu kişi. Çok hızlı bir dönüş olacak. Sizi düşünüyor, sizinle ilgili bunları hissediyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, şu anda üzüntü içinde, özlem içinde, hasret içinde, arzu ettiğine kavuşamamış. Yani istediği şey olmamış açıkçası. Ve bir takım yani şu evrede, şu dönem içinde arkadaşlar bu gerçekten ayakları suya ermiş dedim ya, bazı şeylerin idrakına varmış artık. Yani yaptığı hataların, yaptığı adaletsizliklerin, söylediği yalanların çok net bir şekilde farkına varmış. Şu anda hani birileriyle görüşüyor mu? Hayır, kimseyle görüşmüyor. Böyle inzivaya çekilmiş gibi. Arkadaş toplulukları çok fazla vardıysa onlardan bile elini ayağını çekmiş arkadaşlar. Tıpkı bir ada gibi böyle kendi içine kapanmış. Tek başına zaman geçiriyor. Fakat bu durumdan sizin haberiniz yok. Onu da söyleyeyim. Hani hala onu sosyal bir kişi olarak görüyor olabilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. İnzivaya çekilmiş gibi bir durumu var. Evet. Şimdi bu kişi geldiğinde size göstermediği yönlerini gösterecek gerçekten. Aslında içinde bir cevher saklıyor ama hep böyle yüzeysel ilişkiler yaşamış. Ta ki sizin şu duruma gelmeniz ve sizin değerinizi anlayasıya kadar hep yüzeysel ilişkiler yaşamış. Aslında kötü de bir insan değil. Zaten niyeti de çok ciddi. Ama sizin ondan intikam almak amaçlı bu ayrılığı ortaya koyduğunuzu düşünüyor. Sizi düşünüyor. Sizinle ilgili bunları hissediyor arkadaşlar. Dediğim gibi aslında hani belki aile ortamından kaynaklı, belki daha önce yaşadığı ilişkilerle bağlantılı olarak hep yüzeysel bir şeyler yaşamış. İlk defa artık Ayakları suya ermiş diyebilirim. Evet, bu gri hediye paketimizin açılımı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir koyu pembe paketimiz vardı. Bakalım bize neler söyleyecek. Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor dedik. Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Şimdi sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor arkadaşlar? Sizinle ilgili pek de bir şey düşünmüyor gibi. Hani ne sizinle buluşmak istiyor, ne bir şeyleri toparlamak istiyor, ne bu ilişkiyi sürdürmek için çaba sarf etmek istiyor, ne de umurunda da değil yani açıkçası. O şimdi yeni limanlara yelken açmış, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Zerre umurunda değil, zerre hayatında sizinle ilgili herhangi bir eylem, düşünce, o, bu hiçbir şey yok arkadaşlar. O lay lay lom yani şu anda gayet keyfi yerinde. Zaten tutkularıyla hareket etmiş ilişkinizde maalesef öyle. Yani cinsel gerçek aşk değilmiş arkadaşlar. Sanki cinsellik onun için daha ön plandaymış. Yani aşkla meşkle işi yokmuş. Sizi çok manipüle etmiş. Sizi çok manipüle etmiş. Sizi çok yönlendirmiş. Zaten narsist de bir kişilik. Yeni limanlara yelken açmış. Hayatında hep ben, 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 ben var. Onun dışında herhangi bir kişi yok. Onu da söyleyeyim size. Çok kıskanç bir insan. Hiçbir şey paylaşmak istemeyen, hep kendine, hep kendine böyle bir durumu var arkadaşlar. Zerre aklına gelmiyorsunuz. Zaten umurunda da değilmişsiniz. Çok özür diliyorum yani. Böyle insanlar da var maalesef. Keşke olmasalar ama bu kişi aklıyla, mantığıyla, duygularıyla hareket eden bir insan değil. Daha çok dürtüleriyle hareket eden bir insan. Hani bugün orada, yarın burada böyle bir insan arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Oh, hayatı çok güzel. Her şey böyle onun için aydınlanmış, feraha feraha çıkmış böyle. Sanki bu ilişkinin bitmesi bitmiş yani bu ilişki. Bu ilişkinin bitmesi sanki onun için çok büyük bir hayatında yeni bir sayfa açılmış yani. Çok hoşuna gidiyor. Çok iyi, her şey iyi. Yani kendi hayatımı kendim kurarım, kendim giderim, kendim gelirim. Ben özgürüm diyor. Evet, neşe ve mutluluk içinde böyle bir durumu var. Evet. Yani aslında şu anda çok güzel her şey, süper, muhteşem onun için. Geriye dönüp de bakmıyor zaten. Ama onu bir takım problemler bekliyor. Kendi aile çevresinde, iş çevresinde olsun bir takım problemler bekliyor. Şu anda lay lay lom, hani Ağustos böceği gibi şu anda ama kış kapıya gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani çözemeyeceği bir takım problemlerle karşılaşacak. Evet. Evet. Bazı şeylerde hüsrana uğrayacak maalesef. Maalesef mi diyeyim, iyi ki de mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim şimdi. Bu durum onu bayağı bir şaşırtacak. Bayağı zor günler geçirecek. Ve çok olumsuz bir takım gelişmeler olacak hayatında. Hani ilahi adalet diyecekseniz, evet, ilahi adalet denilebilir arkadaşlar. Şimdi böyle coşkuyla özgürlüğün tadını çıkarıyor gibi görünüyor şu durumda. Ama çok böyle manipülatif, çok narsist bir insan, bencil bir insan, kendinden başka birisini düşünmeyen bir insan. Hep bu şekilde devam ettiği sürece çevresindeki insanlar da hem ondan uzaklaşacaktır hem de ona bu kadar hani kötü bir insan olduğuna dair ders vermeye çalışan bir takım insanlar da olacaktır. Bu 2 kere 2 4 arkadaşlar. O yüzden şu anda hani güzel günleri ama çok yakında gerçekten çözümsüz bir takım olayların içinde kalacak ve maalesef hüsrana uğrayacak arkadaşlar. Gerçekten hüsrana uğrayacak. Evet, benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Konumuz tamamlandı. Arkadaşlar destelerle eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyebilirsiniz. Yok ben hiçbiriyle uyumlanamadım diyorsanız o zaman ben size direkt özel açılım alın arkadaşlar diyorum. Güvendiğiniz bir insandan özel açılım alın.
Daha net bir şekilde bazı şeyleri idrak etmiş olacaksınız, öğrenmiş olacaksınız diyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Ve hoşça kalın.